Merhaba arkadaşlar, Hükümdarlar ve Canlılar kanalına hoş geldiniz. Merhaba sevgili hocam, nasılsınız?
Teşekkür ederim Nilay Hocam. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Dönemimiz ilerliyor.
Evet.
Yazılılar da yaklaşıyor.
Maalesef.
Nasıl çalışsın bu çocuklar? Nasıl unutmasınlar konuları?
Unutma mekanizması birazcık kafamızda farklı işleniyor.
Unutma mekanizması beynimizde.
Yine nöronlarımızın değişik değişik huylarından bir tanesi. Bunları nöronlarımız gibi düşünecek olursam, nöronlarımız beynimizde bağlantı kuruyorlar. Bu bağlantılar şöyle oluyor. Mesela bugün dersi dinledim. Biyoloji dersinde uç beynin bilinçli hareketler olduğunu öğrendim. Atıyorum. Arkadaşımla tartıştım. Ya da kız arkadaşımla, erkek arkadaşımla artık neyse onunla görüştüm. Gibi bu şekilde hayatındaki yaşadığı şeyleri not alıyor beyin. Siz akşam ya da bir sonraki gün, daha sonraki gün, ondan sonraki gün, haftalar geçtiğinde bunu tekrar etmezseniz beyin şöyle diyor. Aa, biz bu konuyu hiç tartışmadık, bir daha hiç konuşmadık diyor. Hiç aklımıza bir daha getirmedik diyor. Bu gereksizmiş ya diyor. Bu da gitsin diyor. Hop uçtu gitti. Uç beynin artık görevini bilmiyorsun. Aklına bile gelmiyor.
Tekrardan yeni bir şey mi yaşaması lazım? Veya yeni bir şey mi olması lazım?
Evet, bunu güçlendirmesi lazım. Ki biz bunu nereden biliyoruz? Mesela bu ergenlerimiz niye eski sevgililerini unutamıyorlar ya da niye sürekli hatıraları canlı kalıyor? Çünkü orayı sürekli tekrar ediyorlar. <laughs> Maalesef. İşte şurada şu vardı, burada bu vardı, burada ya bu, o bağlantı çok güçleniyor.
Bu bankta oturmuştuk, bu sahilde yürümüştük.
Aşırı. Artık ne yapıyor? <laughs>
<laughs>
O kadar çok güçleniyor ki beyin diyor ki aa bu çok önemli. Bunu asla unutamam diyor.
Tetikliyor yani sürekli orayı.
Evet, bu bağlantıyı daha da güçlendiriyor. Diyor ki evet, bunu diyor iyice bir sağlamlaştırıyor.
Dürtüyor böyle.
Bu burada kalıyor.
Ya, şu an üzüldüm.
Ya <laughs> yani anılarını sürekli güncel tutmazlarsa orasını da unutabilme ihtimalleri var. Ama bizim hedefimiz neresi? Şu an.
Dersi dinleyelim.
Dersi dinleyelim.
Uç beyni güçlendirelim.
Tekrar edelim. Bol miktarda tekrar etmesi gerekiyor. Ne kadar tekrarlanırsa yaşadığımız şeyler o kadar hafızamızda sonsuza kadar yer tutabilir. Ama düşünmezsek maalesef hiç istemediğimiz şeyler aklımızda kalabilir. Var mıdır böyle unutamayan tarihte birileri?
Ay. Burada böyle keman çalasım geldi. Var tabii ya. Ben yine Kanuni'den örnek vermek istiyorum.
Sen seviyorsun Kanuni'yi. <laughs>
Böyle şey kulağımın arkasında mehter çalıyor.
Bu hepsi hazır kalıyor.
<laughs> Böyle şeyler anlatıyor. Kanuni'nin Hürrem'e olan aşkını bilmeyen yoktur bence. Yani. Kanuni resmi nikah kıyan tek adam. Hürrem'e. Hürrem bu konuda bayağı başarılı çıkmış zaten haliyle.
Helal olsun.
Kanuni'nin 3. evliliği. İlk evliliğinden çocuğu olmadı. İkinci evliliği olan Mahidevran'dan Mustafa oldu ki tahtın en güçlü varisi Mustafa'ydı bu arada.
Ama yalan oldu.
Evet maalesef. Bunu anlatmıştım Shorts'ta. Hürrem'den de birden fazla çocuğu oldu. Hem kız çocukları hem de erkek çocukları oldu ama Kanuni kendi yaşarken kendisini için Mimar Sinan'a bir külliye yaptırıyor. Öldükten sonra oraya yatacağını söylüyor kendisi de zaten. Ancak Hürrem daha önce ölüyor.
Ya.
Hürrem ölünce de Kanuni'nin Hürrem'e yazdığı böyle aşk dolu beyitler var. Bu beyitlerde şeyden bahsetmiş. Gözümde yaş kalmadı, gönlümde ah kalmadı, sevdiğim neredesin gibi cümleleri var. Aşırı seviyormuş zaten Hürrem'i. Kendisi de çok geç ölüyor bu arada. Yani geçten kastım şöyle. 72 yaşında ve hala sefere gidiyor. Evet. Zigetvar seferi sırasında vefat ediyor. O hikayede de konuyla biraz bağlantısı ama anlatayım. O hikayede de şey var. Kanuni Zigetvar seferi esnasında vefat ediyor. Vefat ettikten sonra şimdi Zigetvar İstanbul'a çok uzak. Uzak olduğundan dolayı da Kanuni'yi oradan oraya götürmeleri aylar sürer. Şeyhülislam'dan fetva alıyorlar ne yapalım diye. Şeyhülislam diyor ki Kanuni'nin iç organlarını çıkartalım. Kanuni'nin bedenini saralım ve İstanbul'a götürelim diyorlar. Şeyhülislam da bu fetvayı veriyor. Kanuni'nin iç organlarını çıkartıyorlar. Zigetvar Kalesi'nin dibine gömüyorlar. Kanuni'nin bedenini de sarıyorlar. İstanbul'a getiriyorlar. İstanbul'a getirdiklerinde de şey diyorlar, hani padişahımız hasta, Allah ona şifa versin. Çünkü 46 yıl devleti yöneten adamın ölüm haberini bir anda veremezsin.
Hmm.
Bu yüzden de Allah ona yardım etsin, Allah ona şifa versin, halk dua etsin onun için diye söylüyorlar. Bir süre sonra da zaten Kanuni'nin ölüm haberini verecekler. Şu an günümüzde ne Zigetvar Kalesi var, ne de Kanuni'nin iç organları var. Hürrem'le yan yanalar.
Bende yok.
Şey var bir de, Babürler var.
<laughs> Ya. İstanbul.
Babür Şah. Taç Mahal'i belki bilirsin.
Evet.
Babür Şah, Şahcihan böyle güzeller güzeli, zarafetiyle ünlü Mümtaz Ercüment <laughs> Begüm'le evleniyor. <laughs>
Mümtaz.
İsmi biraz şey olabilir. Evleniyor.
Begüm diyelim biz ona. <laughs>
<laughs> Sarayımın incisi diye bahsediyor. Çok güzelmiş.
Ya ne güzel sözler.
Evet, çok güzelmiş. Çok seviyormuş zaten. Yalnız kadın 1631 yılında sefer sırasında 14. çocuğunu doğururken ölüyor.
14 mü?
Helal olsun. <laughs> Helal olsun.
Ölüyor. Öldükten sonra Babür Şah bunalıma giriyor. Hatta saçlarının bir anda beyazladığı falan rivayet edilir. Tamamen. Onun üzerine de şu an günümüzdeki Taç Mahal'i yaptırıyor. Yaptırımı da 20 yıl falan sürmüş onun da. Tamamen.
Onun üstüne 20 yıl daha yaşamış adam yani.
Yani aşk böyle bir şey Sevgi Hocam.
Şimdi ergenler unutsun orayı güçlendirmesin falan diyorsun da iki çocuklu biri konuşuyor burada.
Bilimsel. <laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Bilimsel olarak bakıyorum.
Bir tarih öğretmeni.
Bir biyoloji öğretmeni.
Haftaya farklı konularda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.